Şu an en düşük memur maaşının Ocak iki bin yirmi altı itibariyle altmış yedi bin T L'nin üzerinde olması gerekiyor.
Gözler altı milyon memur ve emekli maaşlarının zam oranının belli olacağı sekizinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinde. Süreç başladı. Masada çalışan kesimi temsil eden Memur Sen ilk teklifin bu hafta ortasında verilmesinden yana.
Ayın on ikisinde teklifin gelmesiyle girilecek süreçte on dokuzuna kadar bitmesi gerektiği için bir haftalık yedi günlük bir süre var. Bazıları memur senin teklifleri çok yüksek falan gibi cümle kuruyor. Memur senin teklifleri yüksek değil, memurun maaşı düşük. Bu çok net.
Yalçın, Anadolu Yayıncılar Federasyonu'nun Anadolu Sohbetleri etkinliğinde basın mensuplarıyla bir araya geldi. Toplu sözleşme sürecine ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Temel beklentimiz de şu: Maliye Bakanlığı'nın bize gerekçelerle değil, piyasadaki gerçeklerle gelmesi. Ayın on ikisinde gelecek teklif son derece önemlidir. Bu teklifin oranı, miktarı, yaklaşımı bu konuda sendikalar olarak bizim de konuya ilişkin yürüttüğümüz sürecin hararetini belirleyecektir.